Devam edelim gündemdeki diğer haberlerle. Mart iki bin on dört yerel seçimi için tarih ancak hazırlıklar başladı. Aday adaylarını yakından ilgilendiren bir fuar da İstanbul'da açıldı.
İşten anlayan birine ihtiyaç duymadan her türlü propagandanızı yapabileceğiniz seyyar ses sistemleri. Arabanın bagajından çıkartın, direkt propagandaya başlayın.
Arabaya mıknatısla yapışan hoparlörler, son model seçim otobüsleri, bayraklar, broşürler. Yaklaşan yerel seçim öncesinde adaylar için bir fuar açıldı.
Adaylar için buzdolabı magneti ve saat üretimi yapıyoruz.
Geri dönüşümlü kumaşlardan bayrak üretiyoruz. Çevre dostu bayraklar.
Diyelim yerel seçimlerde adaysınız, bir televizyona çıkmak istediniz ama bir türlü imkanınız olmadı. İşte böyle bir durumda imdadınıza sanal stüdyo koşuyor. Ben aslında yeşil bir fonda konuşuyorum. Bu işin uzmanları isterseniz sizi bir siyasi liderde de yan yana oturtabiliyor. Araç giydirmesi, kart viziti, resmi şarkısı, adaylık harcaması elli bin liradan başlıyor. Savaş Şahin, Yeni Mahalle Belediyesi aday adaylığı için kesenin ağzını açtı.
Adaylıkla birlikte herhalde bir beş yüz milyarı bulur. beş yüz bin T L'yi bulur.
Sadece belediye başkanlığı değil, on binlerce muhtarlık ve meclis üyeliği için de yarış başladı.
Benim tahminim beş milyar dolar civarında bir ekonomisi var.
İstanbul Yeşilköy'deki seçim hazırlıkları fuarı cumartesi akşamına kadar gezilebilir.
Evet, yerel seçim tarihi.